Herkese merhaba arkadaşlar. Mobidictum olarak bugün İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Game Factory işbirliğiyle kurulan Oyun Geliştirme Merkezi OGEM'deyiz. Bu etkinlik sektörün geleceği için çok önemli. Oyun geliştiriciler her zaman istediği imkanlara sahip olamayabiliyor. Burada İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Game Factory bir işbirliğiyle beraber böyle güzel bir yer açmış. Burada Game Factory'nin mentorluğuyla beraber oyun geliştiriciler oyun geliştirme fırsatı bulacak. Yayıncılarla anlaşmalar sağlayacak ve umarız ki milyon dolarlık oyunlar hazırlayacaklar.
Söz size ait aslında. Uzatabilirsiniz istediğiniz kadar. Hem de destek verdiğimiz girişimlerimiz sektörün profesyonel isim ve şirketlerinden birebir eğitim ve mentörlük alma şansını da yakalayacağız. Özellikle gençlerin büyük enerjisinden faydalanarak açacağız. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum, başarılar diliyorum, hayırlı uğurlu olsun.
Çocuklarınız oyun oynuyor mu?
Oynuyor. Hatta bazen iki oğlum e, karşılıklı oynadıkları çok zamanı görüyorum. Ama ne oynadıklarını sormuyorum. Bazen yani çok anlamıyorum da. Sadece bazen giriyorum. Ya çok kavgalı dövüşlü <laughs> olmasın falan diyorum ama ha şeyler de tabii tasarım oyunları da oynuyorlar çokça. Ee, valla böyle fabrika tasarlamak, işte köy, şehir tasarlamak gibi e, ilgi duydukları alanları da görüyorum.
Bugün yanımda Game Factory kurucu ortağı ve C E O'su Efe Küçük var. Efe, çok güzel bir etkinlik.
Çok teşekkürler.
Tebrik ediyorum öncelikle.
Çok sağ olun.
Bu oyun geliştirme merkezi ile beraber neler hedefliyorsunuz? Buralarda neler olacak?
Aslında bu oyun geliştirme merkezi hem İstanbul için hem de oyun sektörü için çok büyük bir adım. Çünkü Türkiye'de kamu desteğiyle aslında açılan ilk oyun özelindeki kuluçka merkezi burası. Biz burayı gerçekten oyunun bir merkezi haline getirmeyi istiyoruz ve burada İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile beraber başarı hikayeleri yazmayı istiyoruz. Burası şu an on beş ekip kapasitesine sahip. İlerledikçe genişleteceğiz. Buradaki ekiplere ekipman desteğinden, ofis desteğinden tutun, işte mentörlük, yatırımcılar ve networking gibi şansları şu an tamamen ücretsiz olarak sunuyoruz ve sunmaya devam edeceğiz. Umarım ekosistemi besleyen hem de oyun etkinliklerinin merkezi olabilecek güzel bir e, merkez olacak burası. Güzel bir ofis alanı olacak.
Şu anda yanımda Bahçeşehir Üniversitesi Oyun Geliştirme Laboratuvarı Direktörü Güven Çatak var. Güven Hocam, Bahçeşehir Üniversitesi'nde de bu tarz bir e, yerleşke var. Orada da oyun geliştiriciler aynı zamanda bir sürü imkana sahip, mentörlük alıyor vesaire. Siz bu OGEM hakkında ne düşünüyorsunuz açılış hakkında?
Evet, tabii e, Ankara'da Atom var, işte İstanbul'da Baglab var bizim e, üniversite, üniversitemizin e, çatısı altında. Ve tabii ki bu yapıların çok daha sayısının artması gerekiyor. Çünkü şu an yani genç nüfusumuz olsun, e, bu e, sektörel anlamda e, bu alana ilgi olsun, e, oldukça çok e, yoğun, potansiyel çok yüksek. Ve özellikle tabii ki İstanbul'da bu tip bir yapının, yani bu tip bir e, daha yani halka açık bir yapının oluşması, başlaması, e, özellikle bir takım imkanları olmayan insanlar için işte bu üniversiteye gelmek olabilir, başka türlü imkansızlıklar olabilir vesaire, e, çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, zaten e, ve bir yandan da buradaki, yani bu bir ekosistem, yani OGEM'in illaki mesela şu an Game Factory e, buraya destek veriyor, işte çeşitli özel, özel, özellikle koordinasyonlarda. Bu keza tabii ki e, bunun etrafında üniversiteler de e, destek verecek ve e, ekosistemi hep birlikte büyüteceğimizi düşünüyorum.
Şu an yanımda Taylan Yıldız var. Kendisi Büyükşehir e, Belediye Meclis Üyesi. OGEM hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla bu oyun geliştirme merkezi bence çok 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 önemli bir şey. Çünkü ülkemizin ekonomik şartları malum. Gençlerimizin ekonomik şartları iyice kötü. Ve bu alanda aslında bizim buradan çıkış yollarımızdan bir tanesi, belki de en önemlilerinden bir tanesi de oyun girişimciliği. Bunun sebebi de şu: çok az kişiyle ve yaratıcı zekamızı kullanarak ve Türk gençlerinin bu alandaki liyakatını kullanarak sadece Türkiye değil dünyadaki milyonlarca, milyarlarca insana satıp bu oyunu katma değer yaratmak çok mümkün. Ve buradaki bizim girişimci zekamız muhteşem. Burada yapmamız gereken şey bizim e, dünyadaki ve Türkiye'deki yatırımcılarla, marka konumlandırma uzmanlarıyla e, buradaki girişimcilerimizi buluşturmak ve buradaki tecrübelerin bu genç arkadaşlarımıza buluşturmak ki hızlıca bu fikirler e, pazara geçebilsin ve bu arkadaşlarımız da kendini gerçekleştirebilsinler. Bu anlamda Oyun Geliştirme Merkezi bence inanılmaz önemli bir proje. Çünkü İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin buradaki bütün paydaşları gençlerimizle buluşturuyor olması bence inanılmaz önemli ve çok harika bir hizmet. O anlamda ben de ara sıra buraya gelmeye çalışıyorum ve biz bütün genç arkadaşlarımızı buraya davet ediyoruz. Lütfen en güzel fikirleriyle gelsinler, çekinmesinler çünkü bir yerden başlamak lazım ve burada onların elini tutacak birçok arkadaşımız var.
Yanımda şu anda Murat Kahraman var. Kendisi Game Factory'nin kurucu ortaklarından. Murat abi, buradaki stüdyolar uzun süredir mentörlük veriyorsunuz.
Hı hı.
Aynı zamanda fiziksel olarak buradan bir şeylerden yararlanacaklar. Bu yararlandıkları hizmetlerden sonra, e, imkanlardan, mentorluktan sonra vizyonları nereye doğru gidecek?
Ya şöyle anlatayım, bizim biliyorsun hep online devam eden bir süreç vardı. Zaten şeyden dolayı bütün dünya online'a döndü. Karantinadan dolayı. Bizim aslında ilk fiziksel alanımız burası. Onun için ilk defa biz şu ana kadar bir, yani yetmişe yakın stüdyo çıkarttık. Bunların on dört tanesi yatırım aldı. Bir sürü publisher'la çalışan stüdyomuz var. İlk defa biz de burada stüdyolarla böyle birebir temas ederek çalışma şansı yakalayacağız. Onun için burada çok heyecanlıyız. Burada uzun süredir yapamadığımız işte fiziksel etkinliklerimiz olacak, fiziksel eğitimlerimiz olacak, mentorlarla yüz yüze görüşmeler olacak ve de oyunlara gerçekten beraber oynayabileceğiz. Beni en çok heyecanlandıran kısmı orası. Buradan çıkan stüdyolarımız açıkçası daha avantajlı görüyoruz tabii ki. Çünkü ne olursa olsun hani bir temas etmenin avantajından faydalanacaklar. Onun için kısa sürede buradan çok iyi projelerin, çok iyi işlerin, güzel haberlerin geleceğine çok inanıyorum ben.
Vallahi abi alan çok güzel. E, tüm ekiplere ve size başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Hepimiz için hayırlı olsun.
Sağ ol.